Ne yapıyorsun?
Hazırlık yapıyorum kanka.
<laughs> Ne için hazırlık yapıyorsun?
Meslek resmi için. Sınavım var.
Ha.
Kart planı çizeceğiz bu akşam.
Peki 100 alacak mıyız?
İnşallah.
Hadi bakalım. Bir tane izleyicim benden Jungle Riven istemiş.
Hazırlığını yapıyorum ben.
Çekeyim mi onu?
Jungle Riven mı?
Evet.
İşsiz köpek.
Hey! Düzgün sen izleyicimle.
<laughs> İşsiz köpek.
Orhan bunu gerçekten güzel bir yerde. <laughs>
<laughs> Kaç santim biliyor musun?
İlgilenmiyorum. Ve ben Jungle Riven çekmeye gidiyorum.
İlgilenmiyor. Jungle Riven çekmeye gidiyorsun.
Evet. Çünkü izleyicim istemiş.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ben çok severim izleyicilerimi efendim.
Korktum.
O zaman yaklaş kameraya. Yaklaş. Yaklaş.
Ne oldu lan?
Biraz daha şöyle yaparsan. Şöyle. Oh yeah. Let's go. Yola kankam lan 9 milyon Riven'ı boşuna mı kastık ya? O ne? Aman diyeyim be. Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün İzleyicimin isteği üzerine Jungle Riven oynayacağım. Böyle tek atmalı, bazen tek yemeli, değişik güzel bir build'imiz olacak. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Ben de kahvemi aldım, arkama yaslandım. Çok güzel video sizleri bekliyor. Şimdiden videoya 200 beğeni gelirse çok sevinirim. Hem bana destek oluyorsunuz, moral motivasyon veriyorsunuz, hem de kanalım öneriliyor. Yapan herkese buradan çok teşekkürler. Kardeş oynaşma ya. Oynaşma bir ya. Jungle Riven yapalım bakalım. Böyle tek atmalı, güzel değişik bir build yapacağım sizlere. İlk eşya kesinlikle White Rider alacağız. Sonrasında bir karma çekeceğim. Sonrasında Youmuu, Serylda falan böyle full kırılgan değişik güzel bir eşya dizilimi yapmayı düşünüyorum canlarım. Teşekkür ederim lan. Bayağı güzel yardım etti bu arada. Smite'ımı kullanmıyorum. Şimdi ikinci yetenek kesinlikle Riven'da W açın arkadaşlar. Hemen W açın. Sağ tık W atıyorum böyle. Yaratıkların bana vurmasını bir tık engelliyorum bu şekilde. Smite'ımı kullandım. Hemen kuşları güzel bir şekilde kesiyorum.
Güzel, buradan kurtlarımıza gidelim. Arkadaşlar son zamanlarda kanalda bir artış var. Bu artışın sebebi ne olduğunu bilmiyorum ama çok mutluyum. Teşekkür ederim. Desteğiniz, ilginiz, alakanız, her şeyiniz çok iyi. Aynı zamanda canlı yayınlar da böyle beni mutlu ediyorsunuz. İlk kanı da aldık. Harika, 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 harika. Hızlıca şöyle dönmeye devam edelim jungle'a bakalım. Hemen bir double daha atıyorum. Hızlıca buraya döndük. Hemen mavi alacağım. Tam bana vuracakken böyle double atıyorum. Mavinin bir tane daha vuruşunu engelliyorum. Birazcık daha az hasar almak adına böyle bir şey yapıyorum. Sett'in flash'ı ignite'ı yok. Gayet iyi. Bak yine double atarak engelledim maviyi. Bana vuruşunu. Şöyle Heimerdinger'e bir gitsek mi acaba? Bak bak Kata'yı nasıl dövüyor. Geldim. Güzel. Güzel güzel. Kill de aldık. Ben hemen base'leyeceğim burada. Flash'ı bilerek attım şimdi. Stunlanırsam turret'lar bana tak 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 diye vurur. Bunun yaşanmasını istemedim. Hemen bir tane bot, bir tane uzun kılıç ve iksir aldım. Niye bot aldım biliyor musunuz? Sırf jungle oynadığım için arkadaşlar. Şimdi jungle oynuyorken hızlı hızlı koşmak en önemli şey olduğu için tamamen o Jarvan'a gideceğim şimdi. Scuttle'ı aldım mı acaba? Alıyorsun şu anda.
Geçmişin yükü.
Benden bir seviye üstün ama Kata gel buraya koçum. Gel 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 gel. Bak görüş de verdim sana. Olmadı mı? Yemedi mi? Tamam geri çık. Seviye farkı vardı zaten de. Jungle dönerken arkadaşlar herhangi bir yetenek aldıktan sonra düz vuruş yapmayı unutmayın. Q düz vuruş, Q düz vuruş, W düz vuruş falan. Ve tam hasar alacağınız zaman E'yi kullanmayı da unutmayın. E düz vuruş yapmayı da unutmayın. Şuradaki golemleri ben hala almadım. Kahvemden yudum alacağım ve golem kesmek istiyorum. Aslında bir şey söyleyeyim mi? İlk eşya yoğumu çıkabilirim. Biraz kılgın olmayı tercih ettim aslında ama devam aşağıdan alsak. Birazdan karar vereceğim ona. Çok güzel bir şey ya. W atıyorum, bütün golemlerin küçükleri hepsi ölüyor abi. Hiçbir şey kalmıyor. Çok temiz bir şey bu ya. Harika bir şey yani. Gamer'a bir tane daha gank atıyoruz. Flash'ını aldım. 6 oldu arkadaş. Çıkmam lazım. Yani bu elemana gank atmak. Oo şaka yapıyorsun. Vallahi çıkartmadı beni sizden arkadaşlar. Nefes aldırmadı yani. Keserdim de yani level diff olduğu için tık sıkıntı yaşamış olduk burada. Ama bu bir sorun teşkil etmiyor benim için, dert değil. Mesela Gromp bana vururken önce double atıyorum. Bir daha vuracakken E atıyorum, düz vuruş yapıyorum. Sonra 3. Q'yu atıp düz vuruş yapınca hiçbir türlü Gromp vuramıyor. Çünkü hem W hem kalkan hem de 3. vuruşta Gromp havaya zıplıyor. Hiçbir şekilde şey yapamıyor. Buradan bir gank denemesi yapacağım da çok öndesiniz. Güzel oldu aslında.
Geçmişin yükü.
Agacım.
Yok abi. Bir şey diyeyim, çok unlucky. Skill'lerim yok. Şimdi acil moda geçiyoruz arkadaşlar. Normalde çekiç alacaktım. Kullan. Hayır abi. Kazmayı çekiyorum. Hasarım için artırıyorum. Red buff'ımı alıp agresif oynamaya başlıyorum. Şimdi burada agresif oynamaya başlamam gerekiyor. Çünkü Jarvan bir tık öne geçti. Büyük ihtimal jungle bilgisi daha iyi. Ben top laner olduğum için çok jungle bilgim olmadığından dolayı beni şey yapmaya çalışıyor şu an. Benden daha iyi dönüyor jungle'ı. Kata bayağı sıkıntı yaşıyor yalnız, fark ettiniz mi? Abi farm bile yapamıyorum ya falan diyor. Bak E atıyorum. Bak bir tane de 3. Q atıyoruz şöyle. Orada alt olmasa Jarvan keserdim. Aslında öleceğimi düşünmedim, bilmiyorum. Biraz daha sabırlı oynasaymışım daha iyi olurmuş ya. Olsun, olur öyle şeyler. Benim Jarvan'ı bir kere kesmem gerekiyor arkadaşlar. Mavisini çalmam lazım. Jarvan şu anda Drake'in oralarda. Güzel, mavisini çaldık. Alameti de aldık. Yani ultimi kullanmıyorum hala. Ah be yavrum. Hadi lan. Yemedi. Olsun, alameti aldık. Şöyle bir çekiç, bir de yön alacağız. Mana yok demiş. No problem, no problem, no problem. Oyun şu an zaten unlucky gidiyor. Bunun farkındayım. Mavi almış mı? Mavi mi almış abi. Mavimi çalmış. Okey. Ben onun mavisini almıştım. Gerçi benden gelen mavi olabilir. Dur bakayım. Bir manam olsa öf demiş. Kanka sıkıntı yok. Senin canın sağ olsun ya. Oyunun unlucky gittiğini şu an farkındayım zaten. O yüzden dert değil. Mental oyunu League of Legends. Vallahi mavim duruyor. Şimdi çok daha rahatız arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Artık cooldown'umuz var. Az önce cooldown yoktu. Riven eşittir cooldown'dır. Bunu unutmayın. Olabildiğince az vurduruyorum. Şöyle 1, 2, hemen Q 1, 2. Şimdi bak. 3. Q attım. W attım, vurmadı. Bir de E attım, yine bana vuramadı. Bu şekilde daha az hasar almamı sağlıyorum. Bota bir gank gideriz aslında. Allah, atlayamadım. Yaptım hataya bak. Yaptım hataya bak, hizaya gel. Abi ya gene atlayamadım. Ben hak ettim ölmeyi.
Senin kafanı sikeyim.
Ben vallahi ölmeyi hak ettim arkadaşlar. Yok ben mekanik olarak bayağı bir bok olmuşum. <laughs> Yürüyen bok olmuşum gerçekten. Böyle bir şey olabilir mi ya? Atlayamadım. Ben saldım GG demiş. Kanka salma ya.
Çok güzel. 1000 gold aldık. Bu kadar basit kankam ya. Ay o flash. Sen neye öldün orada ya? Shutdown'ımızı da aldık. Vaşadra bitti. Şimdi base'leyebiliriz. Güzelce bir base'leyelim bakalım burada. Bu arada arkadaşlar amacım 10.000 abone görmek. Şu anda 6000, ne 6000'i ya? 7600, ben ne ara 7000 oldum? Hızlı gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. 7800 kişi olmuşuz. Çok az kaldı. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olduysanız da ne mutlu bana. Umarım 10.000 abone görürüz. Teşekkür ediyorum ve oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi kırmızıya gitmemiz gerekiyor. Bak Jarvan full bota gidiyor var ya. Kataya bir andaki yazdım. Yani Jarvan'ı kesersem yine bir shutdown daha çekeriz. Dert değil.
Diğerlerini söylüyor.
Dur lan.
Feleğin bir
Let's go. Let's go. Dokundurtmadık arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Ben şu an flame yiyorum büyük ihtimalle. O ne lan? Tamam, baitlendin kanka sen Kata'ya. Çok iyi Kata. Shutdown'unu aldı. Böyle baitlendin kardeşim. Tertemiz. Güzel bir base daha. Alamet için canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Jarvan yaşıyor. Shutdown'um var. Olmaz. Şimdi arkadaşlar kararma başlıyoruz. Hemen kararma almamız lazım. Kararmadan sonra ölümün dansı alacağım. Sonra tahsildar ve selil almayı düşünüyorum. Ki benim bundan bir önceki çektiğim videoya bakın. O build'i kasıyorum şu anda. Riven için ideal güzel bir build'tir bu. Güzel bir hatırlatma arkadaşlar. Su için. Hava çok sıcak. Susuz kalmayın. Aynı zamanda kahvenizi kapın. Kaptınız mı kahvenizi? Eğer kahveni almadıysan şu an videoyu durdur. Ve kahveni kapıp gel. Bekliyorum.
Geçmişin yükü.
Ben kaçmıyorum, ben buradayım. Çok iyi. 11 oldum ben. Bak Jarvan'a şu an level diff attık. Farm diff de attık. Andaki başlangıçlar bazen iyi sonlar getirebiliyor. Dert değil arkadaşlar yani. Ey maşallah hasara bak. Biraz daha şöyle yaparsam. Şöyle. Oh yeah.
Az kaldı.
Let's go. Let's go oğlum. Helal yazmış. Eyvallah kankam. Lan 9 milyon Riven'ı boşuna mı kastık ya? O ne? Kararma bitti. Çok güzel. Kararmamız bitti. Hemen bir uzun kılıç. Bir tane daha uzun kılıç. Şimdi ölümün dansı gideceğiz. Uf, hasarımı gördünüz mü? Hasarım halis mi? Eyvah eyvah. Vallahi kankam Jarvan'a 2 seviye fark açtık burada. Bunların hepsi o Jungle Riven olur mu diyen izleyicim için. O kardeşim için. Sana video, sana gelsin kardeşim bu video. Ben seviyorum izleyicilerimi. Ben değer veriyorum onu. Orhan'ın o videonun başında ettiği lafa bakmayın siz. O çok çok biliyor. Ben kaçarım buradan.
Yollardayım.
Kestim ben bunu. Aman diyeyim be. Aman diyeyim be. <laughs> Vallahi şu an double buff da var. Kendi mavimi de alıyorum. Arkadaşlar bizim base'lememiz lazım burada. Ölümün dansı bitti çünkü. Bayağı güçlendik şu anda. Bayağı güçlendik. Abi 15 oldum, adam 13 ya. Şimdi tahsildar rushlayabilirim. Tahsildardan sonra son eşyada Selida'nın garezi alacağım. Muazzam hasar çıkartacağız. Hem de ölümsüz olacağız yani. Tek sıkıntı Heimerdinger belki tekleyebilir. Çünkü büyü direncim 59. Aha Tekirdağ plaka. Oley be. Plakamı bulmuşum ben. Ne oluyor midde? Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ben geldim, ben geldim. Öyle bir... O ne? Yat bakalım aşağıya sen. Deli voli bir kule alıyor orada ya. Manyak herif. Helal lan. Bu flash halis miydi? <laughs> Shutdown verdim. Sana da geleceğim çarpı. Bırak beni. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Oo. Oo, çıkamadım oradan, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orada <laughs> çıkamadık, yapacak hiçbir şeyim yok. Malmortius alsam mı acaba? Çünkü Heimerdinger'ın hasarı can yaktı gibi. Bir direkt hadi aldım Malmortius, tek yemeyelim arkadaşlar. Tamam, son eşyamızda o zaman Tahsildar değil bu oyun. Selida'nın garezi alalım. Tertemiz olsun. Yani çünkü biraz fazla AP'si var. Eritiyor beni. Karma da AP vuruyor. Alalım ya. Fena olmaz bir Malmortius. Keyifli olmadı mı brom ya? Bu benden Jungle Riven isteyen arkadaş. Bence bayağı keyifli oldu. Güzel oldu. Bak iyi düşünmüşsün. Teşekkür ederim. Sizler de böyle içerik istiyorsanız yorumlara belirtin. Arkadaşlar. Canlarım. Söyleyin, ben hepsini sizlere çekmeye çalışırım. Top Lane, Warwick, Volibear, Fiora, Vayne, Teemo, artık ne istiyorsan. Güzel bir duyurum var. Eskisi gibi old montajlar yapmayı düşünüyorum. Artık kanalda gerek 3 hafta, belki 2 haftada bir, belki ayda bir Riven montaj serisi başlıyorum arkadaşlar. Casping Riven montaj 1, 2, 3, 4. Eskisi gibi montajlayacağım sizi. Haberiniz olsun. Tamam mı? Güzel olacak. Geldim. Geldim.
Yani burada yapacak hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Aşırı CC yedim. Bir de çok fazla CC'de kaldım, bir de hasar da yedim. Güzel kaçtı Kai'Sa. Pozisyonum çok yanlış kaldı burada. İyi dayandım ona rağmen. Bak bu et kırılgan gibi aslında ama ölmedim, fark ettiniz mi? Ölümün dansıyla Malmortius beni tutuyor zaten. Kesinlikle build yapmanız lazım ya. Çok iyi. Baron deneyebilirler aslında da. Tamam, birini aldım. Bir dakika, bir dakika. Tık. Seni de aldım. Dur, seni de aldım. Nice hocam. Nereye gittin lan? İyi. Kai'Sa tamam, oyun bitti. <laughs> Let's go hocam. Let's go. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Canlarım, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yarın akşam saat 6'da bir tane daha video atacağım. Video kaçırmak istemiyorsan abone olup bildirimleri açabilirsin. 200 bin atarsan kanal önerilir biliyorsun. Bana destek olmuş olursun. Allah'a emanet ol. Aynı zamanda Twitch TV Casping 2 adresinde her gün canlı yayınım var. Beklerim. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere ve içerik önerisi yapmayı unutma. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.